Sizi o anda <laughs> yere serecek.
Eğer on dakika daha gelmezse onsuz gideriz. Derse geç kalmak istemiyorum.
Çok garip. Şimdiye kafasındaki bereyi görmüş olmalıydık.
Beni mi bekliyorsunuz?
Ha?
Ha?
Evet, hem de yaklaşık. Bek, bu sen misin?
Tabii ki benim Lamia. Bir gecede dönüşüm geçirecek değilim.
Ee, evet ama nasıl desem bayağı bir değişiklik
Ah.
Hmm.
yapmışsın.
Ha, giysileri diyorsun. Önemli bir şey değil. Sadece tarzımı güncelledim o kadar.
Ama Bakery sen böyle giyinmezsin ki.
Ne haber Bek? Bakıyorum eski moda tarzından vazgeçmişsin ha.
Evet öyle. Zamana ayak uydurmalı. Moda değişir. Biz de değişmeliyiz.
İşte şimdi oldu. En doğrusu bu.
Bu zamana ayak uydurmak filan değil, başka bir şeye dönüşmek.
<laughs>
Bu gidişle onu Bek Ricardo diye çağırmamız gerekecek.
Merak etmeyin çocuklar, Bek hala dün yüzünden öfkeli. Eminim yarın eski haline döner.
<laughs> Herkes bana nasıl bakıyor gördünüz mü?
Bakar tabii, Ricardo kılığına girmişsin.
Gözde öğrenci listesi güncellenmiş ve evet ilk ona girmişim. Bu yeni tarz bana çok yaradı değil mi? Ha?
Aferin sana Bek, sonunda üst sıralara çıkabilmişsin. Artık doğru dürüst giyindiğine göre neden bizimle takılmıyorsun?
Bu mümkün değil Ricardo. Beck görünüşünü kopyalamış olabilir ama bu size arkadaş yapmaz.
Sana kalmış Bek ama bence iyi düşün. Gerçekten popüler olmak için diğer popülerlerle takılman gerek.
Parka son varan prova odasını temizler. <laughs>
Kusura bakmayın çocuklar ama boğazım çok ağrıyor. <laughs> Sesim tamamen kısılmadan doktora görünsem iyi olur. Sizinle sonra provada görüşürüz.
E, tamam o zaman sonra görüşürüz. Geçmiş olsun.
Hmm.
Merhaba sevgili hayranlarım. Bu videoda size Liszt'in Liebestraum'unu çalmayı öğreteceğim. Tabii benim tarzımda. Birinci aşama. Uyurken kulağınızda benim yorumum durmadan çalsın. Şimdi hepiniz kulaklığınızı takın ve yarına kadar hoşça kalın.
Bek dün provaya gelmedi.
Bugün okula gelecekmiş gibi de görünmüyor.
Hatta telefonunu bile açmıyor.
Zavallı Bakery herhalde durumu iyice kötüleşti.
Demek boğazının durumu göründüğünden kötüymüş.
Okul çıkışı ona anneannemin özel çayından götüreceğim. Kuru papatyaları ve küflü peynir kabuğunu birlikte haşlıyorsun.
Bence anneannenin çayını boşuna harcama Leon, çünkü Beck'in sağlığı gayet yerinde görünüyor.
O üstündeki de ne? Paraşüt mü giydin? <laughs>
Ah, inanamıyorum. Bek ikinci Ricardo olmuş. Üstelik sadece giysilerini değil şakalarını da kopyalamış.
Bu kadarla kalsa yine iyi. Popülerlik listesinde yükseliyor. Artık ikinci sırada, Ricardo'nun hemen arkasında.
Merhaba Bakery.
Yavaş, kazama dikkat etsene. Özel dikimdir.
Senin amacın ne Bakary? Beğenileyim derken Ricardo gibi bir şaşkına dönüştün. Bize selam bile vermiyorsun. Ne yani, bir sonraki konsere de onlarla mı çıkacaksın?
Anlamıyorsun değil mi Max? Benim için balistik ninjalar bitti.
Ne? Gruptan ayrılıyor musun?
Hip hop'un modası geçti. Bugün insanlar pop dinliyor. Biz de Ricardo ile düet yapacağız. Yer yerinden oynayacak.
Ha?
Hadi dans edelim sabaha kadar. Günün sonuna kadar, yolun sonuna kadar. Kusura bakma ama zirveye ulaşmak için doğru trene binmelisin.
Hmm.